Oyun oynarken bir ile on arası kaç hırslısın?
on sene öncesine kadar on hırslıydım. Sonra düştü. Yaşlandıkça gidiyor. Artık testosteron mu azalıyor? Ne oluyorsa o şey bitiyor yani. Ama hani on sene öncesine kadar. Yani şöyle söyleyeyim. E, mesela Counter Strike oynarken on dört on beş yaşında iki tane çocukla hayvan gibi kavga ettim.
Sen kaç yaşındaydın?
Benim iki tane kitabım vardı o, o yaşa kadar.
<laughs> Niye kavga ettin abi?
Çok kötü, yanlış oynuyorlar çocuklar şimdi yani. Birinin de söylemesi lazım. Ben diyorum ki hani sen long'u tut diyorum. Biriniz A'ya gideceksiniz, biriniz B'ye gideceksiniz değil mi?
Hı hı.
Gidin yani. Sizden burada yaşça büyük bir abiniz sizden bir şey rica etmiş. Ya sen benden daha çok şey biliyor olabilir misin ya? Hayatla ilgili yani. Biraz laf dinleyin ya. Kızmıştım o çocuklara. Sonra özür diledim. Hani bir an, çünkü çok utanç verici bir şey. Allah'ın ateş ettiğin oyununda kontrolü kaybedip de on beş yaşında iki tane lise yok.
Ki senin kim olduğunu biliyorlar mıydı? O da rahatlık vermiştir biraz.
O da rahatlık verdi. Doğru. Belki kim olduğumu bilseler dinlerlerdi de oyunu alırdık.
<laughs> Doğru.
<laughs>